Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğim arkadaşlar. Ama onun öncesinde arkadaşlardan biri herhalde şu Missions kısmında, eventlerde göremediği kısım var. Bunu daha önceki videolarda da anlattım ama şu story modda arkadaşlar bakın, onu bir göstereyim, sonra online maça gireceğim. Bulamadığı maçlar olmuş. Genelde de bulamadıklarınız şunlar oluyor. Özellikle yeni başlayanlar. Story modda Evolve'a giriyorsunuz arkadaşlar. İşte burada kimisi Roberto's Tips hangisi diyor, hangi maç diyor. Kimisi All Japan Youth Training Camp hangi maç diyor. Kimisi bunu soruyor. Strength to Reach New Heights hangi maç abi diyor. Kimisi de Shingo Aoi's Juggling Show hangisi. Dancer is on the pitch. İşte şunlara bakın arkadaşlar. Yani orada istediği maçlar hangisi ise burada yazıyor bakın. Mouse'u gösterdiğim yerde şuralar. Tamam mı? Çünkü orada yanındaki şeye tıkladığınızda sizi direkt ya buraya atıyordu, hangisi olduğunu bilemiyordunuz. Hatta buraya da atmıyor herhalde. Direkt bir önceki menüye atıyor. Buradan nereye gideceğinizi kestiremeyebiliyorsunuz falan. Aslında bu oyunun bir eksikliği. Direkt o eventin içine atsa daha güzel olur. Belki ileride yaparlar. World Challenge devam ediyor. Bugün 35 DB geldi. Günlük DB'lerle falan daha World Challenge'ı da yapmadım. 313 oldum arkadaşlar. Bakalım artık yeni metaya kadar, Haziran'a kadar falan DB kasmayı düşünüyorum. Sadece Tsubasa gelirse, Fest Yeşil, Barcelona Tsubasa gelirse orada atabilirim. Ona zaafım var çünkü oyunun en iyi kartı, nasıl zaafım olmasın. Yani hile gibi bir kart yani, hani oyuncuyu diğer rakibin arkasına geçiriyorsunuz. Sonra pasınızı atıyorsunuz. Karşı karşıya direkt pozisyona giriyorsunuz. Kendi de gol atıyor. İşte ver kaç şut. Gol yani. Büyük ihtimal. O yüzden Tsubasa önemli. Online maçı yapalım. Sonrasında free transferlere devam, free transfer atacağım. Yine bir şey çıkmayacak ama. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Renk maça giriyoruz. Artık Superstar'ın tadı kalmadı bu debuff'lı takımlar yüzünden. Yani çok zorlaştı artık ya oralarda maç kazanmak. Hatta burada bile zor artık debuff'lı oyuncular çıktıktan sonra, bu takımlar çıktıktan sonra onlara karşı varlık göstermek bayağı zor oluyor. Çünkü statlarınızı bayağı düşürüyorlar arkadaşlar.
Haksız bir rekabet oluyor aslında. Bilmiyorum. Bu oyun dengesini bozuyor. Bunu nasıl önüne geçecek KLab bilmiyorum. Daha önce Michael ilk çıktığında da böyle olmuştu. Sonradan yeni çıkan oyuncularla denge biraz kuruldu. Michael biraz daha ilk çıktığı gibi olmadı en azından. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum ve teşekkür ediyorum destek yorumlarınız için. Rakibimiz geldi. Genzo katili Roberto. Kadrosunu görüyoruz. Bak o. Yine 4 tane düşürücü. Millet iyi düşürücülü takım kuruyor ya. Vallahi billahi. Sağlam düşürüyorlar. Ondan sonra şansınız çok azalıyor. Haydi iyi seyirler.
よし来い。
Rafael gel bakalım. 5 tane düşürüyor baksanıza.
いいコースがあるぞ。
Çok kötü ya. Yani oyunun gerçekten oyunda denge diye bir şey bırakmadılar ya. Gerçekten oynayasım gelmiyor. Video atmak için çekiyorum şu sıralar. Yani Rise of'ta daha çok zevk alıyorum şu sıralar. Gerçekten yeni gelen hikaye modu ve DLC ile karakterlerle falan. Çok kötü yaptılar böyle ya. Allah Allah. Başına taş mı düştü? Ne oldu? Staminan da fulldü ama.
よし来い。よし来い。
Yani buradan top geçmez zaten.
君に僕のオーロラカーテンは突破できやしない。そのボールいただくぞ。
Defansif yönde daha iyi bu Takashi. Auto intercept'i falan olduğu için. Atamadık ya. Tüh. Neyse clear var Allah'tan. Yoksa kaptıracaktık. Gitti enerjisi <laughs> Natu'nun rakipte. Hata ettik. Auto intercept %15 çalışmadı.
Pas vermez bu, vurur ya. Bu şut da efsunlu yalnız. Bu şutla ben çok gol atıyorum NATO'nun. Allah Allah. Alırsın alırsın gentle. Alırsın. Heh.
行くぞ、来い、勝負だ。
Haydi bakalım.
よし、ここを通す。行け。
Drive pass. Güzel. Pasını kitle. Yok. Bloğunu kitliyor. Kitleye kitleye. Bloğunu kitliyor arkadaş ya. Var mı böyle bir şey? Bakalım bilebilecek miyiz? Bilemedik. Keşke çalım yapsaydım ya. Güzel.
守るぞ。
Bizde bu top.
ちょっと遊んでやるか。
Bizde bu top. Kapınca yalnız şöyle bir bakayım. Michael. Kapınca Michael. Adam ya. Bazen offside'ı bozsa da iki boundary break'ten sonra bayağı bir şey oldu yani. Tabii Rainbow atmamızın da katkısı var dedim ama Allah'tan alamadın.
勝負だ。負けるか。
Aurora Curtain. Seni geçeriz de sonra ne yaparız bakalım.
友達になるんだ。
Geçeriz diye düşünüyorum. 32K'ya 20K. Bir zahmet. Michael bir zahmet. Bir zahmet.
プレーできるのが
Bir zahmet.
ないんだ。
Yappari sakkawa.
サッカーは
Tanoshina. Nani? Hadi bakalım, burada doğru bilmem lazım. Yoksa hapı yutarız. Bilemedik. Ya niye bilemiyorum abi matchup'ları ya. Bazen biliyoruz gerçi de. Santana'ya atsaymışım keşke ya. Ben de. Arigato.
ありがとう。
Hemen Santana. Hemen Santana. Oh be, vurabildim. Vuramayacağım diye korktum çünkü mouse'la gerçekten hızlı hareket etmek gerçekten zor ya.
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺
Gümüş attı ya.
フルメタルファントムだ。
Gümüş attı, tüh.
よし来い。
Rakipte de full power var. Genzo kurtarır bunu herhalde. Gümüşe gümüş olsun bari. Yok, gold attı ya. Bir de benden çok düşürüyor.
プレーを見せてやる。
Bu düşürücüler var ya, bitiriyor ya. Bitiriyor yani. Şuna bak.
サッカーが大好きだ。
Ah, ömrümü çürüttün be. Dream Team oyunu. Ömrümü çürüttün ya. Arigato. Bitti zaten ilk yarı. İkinci yarı. Devam. Devam. Aynı kadro devam. Haydi bakalım, ikinci yarı başlıyor. Bizde başlıyor.
よし来い。
Biz seni geçelim geçmeye de sonra ne yapalım? Allah Allah. Allah Allah. O nereden çıktı? Hemen kendine geldi NATO. Hapı yuttuk, golü yedik. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.
俺はただゴールを目指す。反応収束人法。何？
İlk şutta yeme bari Genzo diyeceğim de 28K'ya düşürüyor ya. 28K'ya düşürüyor.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
今でも俺は必ずゴールを守る。
サッカーが大好きだ。
Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun ya? Heh. Heh şöyle.
よし来い。
Heh şöyle. <laughs> Sen de buraya at, tamam mı? Şuraya. Şuraya atıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
行くぞ。
Kale dibinden. Of, az daha Brolin'e yakalanıyorduk. Az daha Brolin yakalıyordu ya.
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちのフルメタルファントムだ。
İkize. Hadi Süperstar'a çıkmak için gayret ediyoruz. Yine çıkmak için.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Yok abi, yemiyor. Çok düşürüyor çünkü ya.
サッカーが大好きだ。
Kale dibinden de vursak kurtarıyor. Çok düşürdüğü için.
それ。
Arigato.
よし、ありがとう。
Hemen Hyuga'ya atıp onunla da çekeceğim. Yapma ya. Allah'tan şey yapamadı.
俺が蹴散らす。俺の前を通れると思うなよ。
Riske girdim. Ve kaybettim.
俺の前に突っ込んでくるとはいい度胸だ。ここだ。
Şut çekmek amacıyla halbuki Hyuga'ya attım ama şeytan dürttü bir an.
行くぜ。さっさとケリをつけてやる。
Alırız herhalde. Alır mıyız? Bilmiyorum ki. Michael neredesin?
もっとボールと友達になるんだ。勝負はここから、ここからだぞ。
Attı be A80'le.
こんなに自由にさせて。
Ayıp be sana Soga be.
俺は絶対に負けません。僕が仕掛ける。
NATO bir çarptırsan ya.
突っ切ってチャンスメイクだ。行くぞ。それ。
イタリア仕込みのカタネチオディフェンスを見せてやるぜ。
Arigato.
サッカーはダンディーじゃなければな。
Ya o da şimdi benden kaptı ya. Üstünde gidiyorum. Nasıl alıyorsun ya?
任せておけ。
Bu auto intercept arkadaş. Pas attırmıyor ya. Ne oldu? Al işte. Geçirdi bizim Soga ayısı.
俺は誰にも止められないぜ。よし、準備はできたよ。全力で行くぞ。
Yok abi, bu Soga'dan bir halt olmaz ya. Bu Soga'dan bir halt olmaz ya. Kurtulamadım şu Soga'yla Takashi'den ya. Mavi Japon'dan ya. Son dakikada yedik yine ya.
俺たちで最強のシュー トを作る。
Bir de Rainbow ataydın tam olaydı.
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。
よし来い。
Yer abi, kurtaramaz. Gümüşe gümüş atıyor bir de.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Yer abi. Bu kadar düşürücüyle anca bu kadar oynanıyor işte rakibe karşı. Biz çekiyoruz, adam yemiyor.
点はやらねえぞ。
Rakip çekiyor, bizimki yiyor tabii düşürünce olunca doğal olarak. Kaybettik. Şurada basıyoruz ama kullandırmıyor bile. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oynanacak tarafı kalmadı gerçekten. Düşürücülerle falan yeni oyunun içine ettiler. Dengesini bozdular yani. Yani pay to win'e döndü zaten oyun. Parası olan basıyor parayı. Düşürücülü takımı kuruyor. İstediğini çıkarıyor. Ondan sonra rakipten düşürüyor zaten. Kendi statları yüksek. Öyle. Neyse, videoyu bitirmeden önce şunu da atalım. Bir şey çıktığı yok zaten. Süs diye koymuşlar resimleri, SSR'ları.
Yani bir kulüp Tsubasa versene, bir farklı bir şeyler denesek ya. Bu da mı fake? Bu da fake. Hep fake yapıyorsun zaten klab. Başka yaptığın bir halt yok. Geç. Sinir bozuyorsun ya. Vallahi başka yani Tsubasa'yı seviyoruz diye gerçekten oynuyoruz. Yoksa gerçekten bu oyun insanı sinir ediyor. Sinir harbi yaşatıyor yani.
達成するまで諦めちゃダメよ。
Gerçekten sinir harbi yaşatıyor.
達成おめでとさあ、行くわよ。応援するわよ。
Neyse bakalım arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.